Gençlik, orta seviye bir soru çözmek istiyorum sizlerle. Sayı problemleriyle ilgili. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada maviyle yazdığım sorular orta seviye. Yeşille yazdığım sorular kolay seviye. Morla yazacağım sorular büyük ihtimalle ya da kırmızıyla yazacağım sorular zor seviye sorular olacak arkadaşlar. Okey, şimdiden anlaşalım bu konuda. Telegram grubumuzda biz bu renkleri zaten anlaşmıştık sizlerle. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi KL sayısı LK sayısından 9 fazladır. Arkadaşlar burada basamak anlamında kastediyor, tamam mı? Sayı değeri anlamında kastetmiyor. Okey. Aksi belirtilmedikçe arkadaşlar siz buradaki KL'yi ne yapacaksınız arkadaşlar? 2 basamaklı. Buradaki LK'yi de 2 basamaklı bir sayı olarak kabul edeceksiniz. Tamam mı? Sakın bu KL çarpıdır anlamında bunu algılamayın arkadaşlar. Okey. Şimdi KL sayısı LK sayısından 9 fazladır. Hemen şuraya yazayım mı arkadaşlar? KL eşittir LK'den 9 fazlaysa o zaman ben LK'ye 9 eklersem ne olacak? KL'ye eşit olacak. Güzel. Peki burayı bir halledeyim mi arkadaşlar? Hemen ne yapıyorum? Basamak çözümlemeyi yapıyorum arkadaşlar. Sayı basamakları konusunda ben basamakları nasıl çözümleyeceğimizi anlatmıştım. Bu konunun konu anlatımı YouTube kanalımda zaten duruyor. Bir burayı anlamayanlar YouTube kanalıma gitsin, o videoyu izlesin arkadaşlar. PDF'leri almayanlar Telegram grubumuza ne yapsın arkadaşlar? Linkini alsınlar benden. Devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar burası ne olur? 10K artı L eşittir. Burası da 10L artı K, bir de artı 9 var burada. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben buradaki K'yı bu tarafa atarsam burada 9K kalır. Buradaki 10L'yi bu tarafa atarsam değil mi? Eksi 9L kalır. Çünkü buradaki artı L ne yapar? Onu götürür. Bir tanesini götürür. Bu da eşittir 9 olur. Güzel. Burayı 9 parantezine alırım. K eksi L eşittir 9 derim. Buradan K eksi L'yi kaç bulurum arkadaşlar? 1 bulurum. Her iki tarafı 9'a böldüğüm için. Tamam. Burası elimde. Şimdi buraya geliyorum. Buradaki cümleyi bu sefer anlamaya çalışacağım. KL sayısının rakamları toplamı 9. Ha, sayı değerini kastediyor. Hemen şurada siyah bir kalem alayım arkadaşlar. KL sayısının diyor ki bana rakamları toplamı 9'dur. O zaman K artı L ne demek istiyormuş bana arkadaşlar? K artı L eşittir 9'muş. Güzel. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ben burada iki tane denklem elde ettim. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ben ne yapabilirim? Bu iki tane denklemi çözümleyebilir miyim acaba? Şöyle şuraya getireyim ikisini. Beraber yazayım. Şuraya gelip beraber yazdığım zaman bakınız K eksi L eşittir 1. K artı L Eşittir 9. Burayı topladığım zaman ben arkadaşlar L'ler birbirini götürür. 2K eşittir 10 olur. Buradan K değerini kaç bulurum? 5 bulurum arkadaşlar. 5'i getirip buradaki herhangi bir denklem değerine yazdığım zaman ne bulurum arkadaşlar? L değerini bulurum. Şuraya yazayım mı arkadaşlar? 5 yazdım. L değerini kaç buldum? L değerini kaç buldum arkadaşlar? 4 buldum. Tamam. Ya adam benden ne istiyor? KL sayısı kaçtır diyor bana arkadaşlar. KL sayısı 5. K5, L de 4 olduğuna göre bizim KL sayımız kaç olacakmış arkadaşlar? 54 olacakmış. Böylelikle temel kavramlardan soru çözün diyen arkadaşlarımızın bu isteğini yerine getirdik. Diğer konuya geçiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.